Yeter. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oda tanıtımı yapıyoruz. Burası yatağım böyle. Burada çiçek var. Burada ışık var. Bakın şu şekilde açalım. Bakın. Böyle. Kapatalım şimdi de. Bir dakika. Tamam. Kapanmış halde böyle. Burada çok güzel büyük bir şey var. Uyku gibi. Böyle şeylerim var. Duvar kağıdım var. Böyle bir tane flamingolar var. Burada yüzüklerim var. Yüzük. Bakın şu ışıklı yüzük hiç gördünüz mü bilmiyorum. Bakın şu şekilde bir şey var. Açılması için bir tane düğme var. Oraya bastım, açılabiliyor, öyle özelliği de var. Burada ojelerim var. Dudak stillerim var. Şöyle. Bir tane daha var, onu da göstereyim hemen. Şuradan oraya, burayı birazdan göstereceğim. O yüzden orayı şimdi göstermiyorum. İşte şöyle bir tane daha var. Dur hemen açayım. Durun bir. Durun. Heh, açtım. Böyle içim. Kapatalım, koyalım. Yine. Şimdi geldim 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 geldim. Ay. Şimdi burası dudak bölümüm. Ojelerim var burada. Şu tüylüden görünüyor mu bilmiyorum. Bakın böyle. Burada anahtarlıklarım var. Böyle bir tane var. Şöyle bir çıngıraklı daha var. Bunu böyle şey yapma özelliği de var. Buradan da takılma. Bir tane de şöyle bir anahtarlık, adını bilmiyorum. Bir tane şöyle var. Bir tane de böyle var. Burası gardırobum. Ve burası Barbie evim, çok dağınık değil mi? Ve burada tarçınımız var, minik bir tane. Evet, burada koca bir bilgisayar var. Açamıyorum tek elle. Burada böyle unicorn kalemim var. Bu çıkabiliyor. Aslında bunu ayrı yerden aldım. Bana hediye geldi. Şöyle takalım yeniden.
Bir saniye, hemen takıp geliyorum ben. Evet, burada kalemlerim falan var. Bakın bunu ben kalem diye aldım. Bakın şurası kalem gibi. Kalem gibi. Ama bakın hiç boyamıyor. Şu kağıtta deneyelim. Bakar mısınız? Dolandırıcılar. Takayım ben şunu. Burada bir tane flamingom var. Selam diyecek. Evet, o burada değilmiş. Hemen şöyle çöp kovam var. Bir tane ayıcıklı. Bir tane de şeyim var. Bakın bunu açtım. Şurasına basılı tuttum. Kısılabiliyordu. Bakın mouse kaydediyorsun. Hmm, de onun şarj aleti vardı. Ben size hemen onu göstereyim. İşte o da burada. Şöyle bir tane göstereyim. Açayım da bunu. Evet, şu şekilde. Burasının şarj aletinde şeyini yapıyorsunuz. Arkasında da zaten hemen şurasında yapma yeri var. Göstereyim. Evet, böyle. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Öptüm öptüm. Bay bay. Dur. Kapatamıyorum, öptüm. Öptüm, bay bay.